Edinilen bilgiye göre Merkez Yenişehir ilçesine bağlı İnönü Mahallesi bin dört yüz bir sokakta bir arkadaşıyla apartman altındaki cadde üzerinde sohbet eden on dokuz yaşındaki Alparslan Öztürk'ün üzerine beşinci katın çatısından sökülerek halatla indirilmeye çalışılan güneş enerjisinin beş yüz litrelik su deposu düştü. Su deposunun korkuluğa çarparak şiddetini yitirmesiyle olayı sıyrıklarla atlatan Öztürk, kaldırıldığı hastanede tedavi gördükten sonra ihmali bulunanlar hakkında suç duyurusunda bulundu. Bölge esnafından İbrahim Güver, iki genç cadde üzerinde sohbet ederken çatıdan sökülen su tankının apartmandan indirilmek üzere ipin kopması sonucu birinin üzerine düştüğünü söyledi.
O gün arabayla bindi bir yere götürdüydüm. Dedi yukarıdan dedi güneş enerjisi sökmüşler dedi deposunu. Aşağı indirirken ip kopmuş, depo aşağı düşmüş diyor arkadaş. Bu kadar sen anlat.
Kimin başına düşmüş peki?
İple mi indirmeye çalışıyor?
Herhalde iple indirmeye çalışıyorlarmış.
Öte yandan yirmi beş Temmuz tarihinde meydana gelen olay yakındaki bir iş yerinin güvenlik kamerası tarafından saniye saniye kaydedildi. Görüntülerde Alparslan Öztürk'ün cadde üzerinde bir arkadaşıyla sohbet ettiği sırada apartmanın çatısından su tankının üzerine düştüğü anlar yer aldı.